Merhaba arkadaşlar. Bugün size oyuncak kutumdan çıkan e, oyuncakları tanıtmaya devam ed- ediyor ediyorum. Bugünkü tanıtacağım oyuncaklar Transformers'larım. İsterseniz sizi sıkmadan hemen videoya geçelim. İlk olarak si, e, oyunca, oyuncak Transformers'lardan kurt adam gibi de robot adam gibi de kurt robot adam gibi de değişik bir e, Transformers var. Gerçek seride bu vardı, ben biliyorum. Evet, nasıl ayakta duruyormuş? Pozu nasılmış? Pozu yokmuş. Evet, bunu öğrenmiş olduk. Ee, onun dışında pençeleri falan var. Bu arada pençeleri gerçekten bayağı sivriymiş. Elimi acıttı. Şimdi diğer robotumuza geçelim. Diğer robotumuz da Hulk gibi bir robot. Evinde tabancası var. Tek kolu var çünkü diğer kolu füze olmuş. Füzeyi böyle omzuna sabitlemiş. O yüzden böyle sanki kafasında tahta kask var gibi. Böyle bir robot, arkasında hiçbir şey yok. Nasıl pozu? Pozu bayağı havalıymış. Ortasında da turuncu bir şey var. Havuç mu var ortasında? Neyse, diğer robotumuza geçelim. Diğer robotumuz biraz savaşçıya benziyor. Çünkü elinde kalkanı ve kılıcı var. Sen robot değil misin? Eski çağdan kalmış şövalye misin? Nerede senin tabancan? Nerede senin teknolojin? Bu eski, eski çağdan kalmış. Ayaklarında şeyler var. Bu Optimus Prime'ın savaşçı hali herhalde. Neyse, zaten bunu da gösterebilecek çok bir şey yok ama renklerini biraz daha güzel yapabilirlermiş. Neyse. Bu arada evindeki kılıcı da plastikten yapılmış. Hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi esniyor. Sıradaki robotumuz benim çok beğendiğim bir robot. Evet, evinde küçük bir tabancası var. Ben bunu yüzünden hatırlıyorum. Transformers filminde bu vardı. Arkasında pervane var. Böyle uçuyor gibi. Kafasının, kafasında da değişik bir kaskı var. Şeklini tam anlayamadım. Evinde demir silah varmış. Ben bunu teknolojik sanıyordum. Demirmiş meğersem. Evet, bunda da anlatacak daha bir şey yok. Ama ortasında bir tane cam kapsül var. Bu herhalde bunun yönetilme yeri burası. Neyse, bunu, bunu da tanıttık.
Sıradaki robotumuz. Kendisini filmden hatırlamıyorum. Sanki oynamamıştı. Biraz zayıf bir robot. Kafası da şöyle. Elindeki tabancası su tabancasına benziyor. Sen su mu sıkıyorsun? Aslında mantıklı olur. Savaşta robotları bozabilen bir robot. Evet. Biraz değişik bir cümle oldu ama. Arkasında bir şey yok. Önünde bir tane metal kaskı var. Ucu metal. Yüzü tabii ki de metalden yapılmış. Bir de bir tane göğüslüğü var şurada. Yani zırhı var. Sıra... Evet arkadaşlar. Sıradaki robotumuz Optimus Prime çakması. Hatta bu Optimus Prime'mış serideki. Ama biraz çakmaya benziyor. Optimus Prime'ın zırhı bir kere böyle olmaz. Şu şuradan vücudu full kırmızı metalden yapılmıştı. Elinde silah varmış. Bazen silah oluyor, bazen kılıç oluyor. Hemen arkasına da bakalım. Arkası full metalden yapılmış, dekor yapmamışlar hiç. Ama burayı da öndeki gibi yaparlarsa güzel olurmuş. Kafasında kocaman bir e, kaskı varmış. E, sonra da anlatacak bir şey yok. Elindeki silah biraz ateş silahına benziyor. Neyse, şimdi sıradaki robotumuza geçelim. Sıradaki robotumuz evi böyle havaya kalkmış, zaferde kazanmış gibi. Kendisi Optimus Prime'ın ikizi herhalde, çok benziyor ama renkleri farklı. Arkasına da bakalım. Tekerlekleri varmış dönüşmek için. Demek ki uça, uçak, helikopter gibi bir şey değil, kamyon, araba, motor gibi bir şeye dönüşüyormuş. Elinde bir silahı var. Ve daha da anlatılacak bir şey yok. Şimdi bunların en güzel, en büyüğü ve en güçlüsüne geçelim. İlk önce bunu araba formunda tanıtacağım. Ama tabii a, takılmış şey galiba. İlk önce robot formunda ya, tanıtıyor. Böyle dev Optimus Prime. Kendisinin zırhı kaskı var. Kaskını açınca şöyle şöyle yüzü. Ee, şuradan bir yerden geri kaskını takabiliyoruz ama olsun. Kaskı varken daha var. O yüzden kaskı takalım. Bir de şunun, size şunun araba halini göstermek istiyorum. Ama evet arkadaşlar. E, sonunda uzun çabalar sonucunda bunu arabaya dönüştürebildim. Araba abi de böyle. Buradan ayakları var. Ayakları birleşince sanki kamyonun arkasıymış gibi. Altında tekerlekleri yok. Bana ben ben aldığımda tekerleği yoktu. Varmış da kopmuş mu bilmiyorum. Ama garip bir şekilde şurada tekerleri var. Şurada bir teker var. İki teker var. Dönüşümü şöyle.
Evet. Ah dön. Tamam, tersten yapıyormuşum. Evet, böyle kollarını dönüşüm aşama aşamaları şöyle. İlk önce kol, kolları teker teker oluyormuş. İlk önce şunu açıp altta, alttaki kafasını çıkarmamız lazım. Zaten evet, sonra kollarını açıyoruz ki o bu oturabilsin. Kafa, kafasını göstermiştim. Şu, şurada hem dönüşünce silah olan hem de egzozu var. Evet. Ee, burada bir kolunun şeyi çıkmış içindeki e, o ne diyeyim de işte tutar şeyi. E, bu kol serbest oynuyor. Kollarında silahlar var ama ucu kapalı, keşke açık olsaydı böyle piu piu diye bilseydik. Zırhı şöyle ve içi açılabiliyor. Evet. Aa, içinde koltuk varmış. Demek ki içine bir adam girip onu kontrol ediyormuş. Ha, kamyon olduğu için içine giriyorlar, doğru. Evet arkadaşlar, Transformers'ların bu kadardı. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bundan bir sonraki videoda Transformers Arena adlı bir video gelecek. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like, at, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.